Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yine Paulista'ya gideceğim bugün. Dün gittim. 5 dakika geçmeden polisler geldi, kaldırdılar. Ondan sonra da yağmur yağdı. Hiçbir şey yapamadan geriye dönüş yaptım. Bugün yine gideceğim. Ama şöyle göstereyim. Hava yine kapalı. Bakalım şansımızı deneyeceğiz bir daha. Boşu boşuna yol parası veriyoruz gibi bir şey oluyor da. Yapacak da pek bir şey yok şu anda. Burası bizim favelanın girişi. Bunlar hep Andre'nin. Buraya koyuyor. İsteyen olursa tamir ediyor. Satıyor. İşte favela buradan başlıyor. Buradan yukarıya doğru. Benim takıldığım dükkan da şuydu zaten. Üstü kiremitli olan. 4 ay oradaydım. Tabi makine Antonio'dan büyük olduğu için <laughs> Antonio makineyi bozdu şu anda. Yapmaya çalışıyor Antonio. Problema. Ha gayret. Oğlum çok kısa yaptın lan. Onu uzatsaydım biraz. Nereye keseceksin onunla? He. Yap bakalım. Kesiyor lan. Böyle buraları hep temizleyip gidecek sona kadar. Can sıkıntısı işte, iş yok, güç yok. Ne yapacak başka? Bana ilk geldiğimde o demişti. Ben burada ne demişti o? Proje çiziyorum. Proje mühendisiyim gibi bir şey demişti. Sonra baktım su tesisatı falan yapıyor. Ama çoğu günde çalışmıyor. Ayda bir iki gün anca işte bir şeyler yaparsa yapıyor. Neyse ben biraz daha bekleyeceğim. Çünkü bulutlar bayağı bir kapattı. Bir yarım saat daha bekleyeyim. Bir yağmur yağarsa boşu boşuna gidip yol parası vermeyeyim bir daha. Yağmazsa ona göre yavaş yavaş yol alacağım ama bugün 12'ye kadar falan orada takılmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım yani. Çünkü hava yağacak gibi. Bir yarım saat daha bekleyeceğim. Yağmazsa öyle yola çıkacağım.
Bir bakalım bizim Robinho ne yapıyor? Bu da bizim Robinho. Burada küçük bir barı var. Bu adam haftada sadece 4 gün çalışıyor. Yeah. Haftada sadece 4 gün çalışıyor. 3 günü de karısıyla geziyor. Nereden biliyorsun dersen Instagram falan var. Oradan görüyorum yani. Buradaki adaları, gezilecek yerleri. Kesinlikle haftanın 3 günü geziyor. Hava iyi olursa tabii. Hava iyi olmazsa bile açmıyor. Ev partileri yapıyorlar genelde. Ama haftada 4 gün çalışıyor sadece. Ve bu adamın buraya barı açma maliyetini ben size söyleyeyim mi? En fazla 1000, 1500, 1000 dolardır ya, 1500 bile yoktur yani. Çünkü küçük bir yer ama ona yetiyor. Dışarıda mangalı var şöyle. İçeride 3 masası var. Oyun makineleri falan var. Şimdi giremiyorum, çok müzik var orada. Başka bir gün içeriği de gösteririm size. İşe çıkamadık çünkü hava kötü. Burası zaten Metin abinin sokağı. Buradan çıkayım biraz mahallede Andre'nin yanına doğru gideyim. Yani anlayacağınız bugün de boş geçti. Bu da Metin abinin motor. Diğeri de buradaydı herhalde. Kerem binmiş demek. Gideyim biraz Andre'nin yanında takılayım, vakit geçireyim. Buradan su patlamış. Ben geldim geleli bununla uğraşıyorlar abi. Geldim geleli. Bu sırada bekleyenler, ucuz yemek bekleyenler 1 reale yiyorlar burada yemeğe. Bomprada diye bir yer var. Çok ayrıntılı çekmeyeyim, ayıp olur. Burada sırada bekliyorlar. 1 real abi tabağı. Ve doyurucu da yani. Yanında bir tane de meyve veriyorlar. Çünkü ben de yemiştim burada. Doyurucu da. Sabah kahvaltısı 50 kuruş diyeyim ben size, 50 centavos. Öğle ve akşam yemekleri 1 real. Burada en kötü şey abi şu motorlar ya. Her taraf motor. Ve aniden çıkıveriyorlar. Hiç yavaşlama mavaşlama yok.
Hava aslında burada açık da gideceğim yerde kapalı. Başka bir yerlerde bulmam lazım aslında satış yapmak için. Tek bir yere bağlı gidiyoruz şu anda. Öyle bir sıkıntı da yaşıyoruz abi. İşte bilmedim mi her yere de gidemiyorsun yani. Şimdi Paulista'ya gidiyorum. Ya orada bir şey olmayacağını biliyorsun. Çünkü polis çok var. Kolay kolay orada bir şey olmayacağını biliyorsun. Ama başka yere gitmek tabii ki sıkıntı. Mesela yukarıda favelada satmayı istiyorum ama o riske de girmek lazım aslında yani. Si, buyurun. Ay, amigo. İşte siz görmediniz de yolda videomu çekiyorsun diye biri sataştı. Şöyle Andre'nin yanına doğru geleyim de anlasın buraya gireceğimi. Sıkıntı yaşamayalım anasını satayım durduk yere. Bizim Antonio hala çim biçme makinesiyle uğraşıyor. Bitirdi artık, temizliğini yapıyormuş. Antonio problema. Hep problema problema. İşte böyle. Dedim ya, favelalarda çekim yapmak sıkıntı. Kadının bir tanesi selam verdi. Onunla konuşurken öbür taraftan genç bir çocuk sataştı yani. Bildiğin dursam sıkıntı yaratacak. Hiç durmadım. Direkt Andre'nin o tarafa doğru geldim. Yakındı zaten onun bahçeye giriş. Oraya girdiğimi görünce hiç arkasına bile bakmadan gitti. Ay, ay. Bir gidebilsem şu Amerika yoluna bir çıkabilsem. Her şeye engel abi. 3 gün oldu buraya geleli. Dördüncü gün herhalde ben. Daha bir gün çalıştım doğru düzgün. Onu da maçta. Yarından itibaren bir çözüm bulmalıyım bu işe. Ne yapıyor bu gene?
Karşıda çaycı var. Onun yanında berber. O şu kapalı olan yer benim takıldığım dükkandı zaten. Daha önce de söylemiştim. Burada hava açık diyordum ama burada da yağacak yani, belli şu anda. Kapatıyor. Ben yine çıktım. Sıkıldım evde otur otur. Biraz Robinya'nın o tarafa doğru gidiyorum bakayım. Ne yapıyor, ne ediyor bir bakayım. Bizim Andre'nin karşı taraf kapatmış, uyuyordur. Saat daha erken ama Andre akşama kadar içtiği için sabah başlıyor içmeye. Akşama kadar içtiği için akşam 6-7 gibi kaput. Kafayı buluyor. Şöyle göstereyim. Bizim Robinhood'un orası gene müzik. Kaynıyor abi. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim eve. Eve değilsem Metin abinin yanına geldim. Onun dükkanına geldim yani. O uyuyor şimdi de. Bugün biraz favelayı çekmeye çalıştım. Ama az da olsa gördüyseniz sataştılar hemen zaten. Tam oradan yoldan karşıya geçerken eski tanıdık bir kadın vardı. O selam verdi. Ben de ona verdim. Baktım üstü, o gördüğünüz üstü çıplak gelen çocuk hemen el kol hareketleri yapmaya başladı. Ben o arada kamerayı çevirdim. Niye video çekiyorsun tavırlarında. Ben ona o anda durup bir şey desem, bırakın bir şey demeyi, merhaba veyahut da ne oldu falan filan desem kesinlikle olay çıkacak. Favela'nın bu riski var. Tamam, güzel yerler, sevdiğim yerler. Ben favelayı seviyorum dediğim zaman diyorlar ki ya bildiğin gecekondu mahalleleri orası, Roman mahalleleri falan. E tamam da kardeşim ben hep böyle yerlerde oturdum zaten. Pek lüks bir yerde oturmadım yani. Benim için iyi. Ama her zaman riski var tabii ki. <coughs> Pardon, boğazım ağrıyor biraz da. Her zaman riski var tabii. Bu da şundan dolayı insanlar genelde iyi ama çok fazla madde kullanıyorlar. Bu da bazen sıkıntılara yol açabiliyor. İlerleyen zamanlarda yine deneyeceğim bir şeyler çekmeyi. Ya önceden buradayken çekiyordum ben. YouTube'um yoktu ama kendim için, Facebook için falan. Hatta gece partilerine gidiyordum, sokak partilerine, orada falan çekiyordum ama kısa kısaydı hep. Şimdi YouTube için kısa video çekemezsin. En az 20-25 dakikalık videolar çekiyorsun. O da dolaştırmazlar ha böyle tek başına oralarda.
Bakacağız, deneyeceğiz yine. İkinci bir konuda çok fazla mesajlar geliyor Instagram'dan. Orada ne iş yapılır, orada ne iş yapılır falan diye. Seyyar satıcılık konusundaki tavrımı biliyorsunuz. Kesinlikle yapılmaz. Ben onu söyleyeyim size. Şöyle yapılmaz. Ben kendi kendimi götüreyim diyorsan yapılır. Favelada yaşarım, kendi kendimi götürürüm diyorsan, satacak da güzel şeyler bulursan yapılır. Ama kesinlikle bir birikim yapayım, onu yapayım, bunu yapayım. Türkiye'ye bir yatırım, o imkansız zaten. Öyle bir şey yok. Burada ne iş yapılır? Ben sadece kendi açımdan söylüyorum. Çünkü benim mesleğim serigrafi. Onun dışında ben hiçbir iş bilmem. Serigrafi baskıcı ustasıyım. Benim açımdan burada yapılacak işler bar ve hostel işi yapılır. Yani bar deyince Türkiye'deki gibi erkeklerin gittiği hep birhaneler falan olarak düşünmeyin. Burada barlar Türkiye'de bakkallar gibi her sokakta her tarafta var. Denenebilir, yapılabilir. Büyük rakamlar gerektirmez bu işler. Hostel işi de öyle. Çok büyük paralar gerektirmez. Güzel, temiz bir yer yaparsan iş yaparsın. Çünkü buradaki hostellerin çoğunluğu kötü abi, leş gibi. Leş gibi yani. Güzel bir şey yaparsan olabilir. Ya burada kendi işini kurarsan, işinde ustaysan, ama ustaysan derken bak ben sadece kendi tahminimce söylüyorum. Marangozluk, işte metal doğrama, demir doğrama gibi, berberlik gibi işler burada yapılır ama bak Portekizcenin çok iyi olması lazım. Çünkü bu konular teknik bilgi gerektiren konular. En ufak bir yanlışında büyük zararlara yol açar. Ben o yüzden daha basit olan işleri kafamda hep kurdum. Çünkü Portekizcem yok. Tabi bunların hepsi hayaldi, hiçbiri olmayacaktı. Diyebilirsiniz Metin abi orada kahve satıyor, onu satıyor, bunu satıyor, yapıyor, biz de yaparız. Peki sen Metin abi misin? Bir de öyle düşünelim. Şimdi Metin abi basamak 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 13 yıl 14 yıl sabrederek çıkmış. Sen bu sabrı gösterebilecek misin? Birinci onu kendine bir sor. İkincisi yine sen Metin abi olabilecek misin? Metin abi ben iyi tanıyorum. Metin abinin tek işi, işi, evi, ailesi, çocukları. Alkol malkol hiçbir şey yok zaten. Onların yanından bile geçmez. Sen bu saydıklarımda sabit kalabilecek misin? Ben kendi açımdan söyleyeyim, kalamam abi.
Kalamam yani. Şu anda benim cebimde 5 kuruş para yok. Biraz önce yazdı birisi gel televizyon izleyelim diye gittim. Sen buranın büyüsüne kapılmadan yapabilecek misin? Bunu bir önce kendine sor. Çünkü burası çok farklı bir ortam. Çok farklı. Yani diyebilirsin biz ne ortamlar gördük, neler ettik. Görmedin kardeşim. Burası gibi değil yani. Ben de neler neler yaşadım İstanbul'da. 10 yıldır İstanbul'da bekar yaşıyorum. Ama burası gibi değil yani. Burada Türklere gerçekten bir ilgi var. Biraz da cebinde paran varsa zaten seni hiç boş bırakmazlar. Ya paran yoksa bile boş bırakmıyorlar da. Ben öyle söyleyeyim. Bir iş yerin varsa, cebinde biraz cineyro para varsa kesinlikle boş bırakmazlar yani. Peki sen bu büyüye kapılmadan sadece işine sahip çıkabilecek misin yani? Metin abi üzerinden konuştuğumuz için ben bunları söylüyorum şu anda. Ben dediğim gibi yapamam. Benim şu anda bir hedefim var. Biliyorsunuz hepiniz zaten. Gitmek Amerika'ya. Oğluma bir gelecek hazırlamak. Kafamda o kadar problemler varken hala yapıyoruz bir şeyler. Buraya gelip yaşamak isteyen o kadar çok insan var. Bazıları yazıyor. Ya senin demenle mi geliyor insanlar? Sanki oraya herkes gelmek istiyor mu düşünüyorsun diyorlar. Kardeşim çok yazıyorlar. Ya yazan meslekleri ben size söylesem vallahi billahi inanmazsınız ya. Yemin ediyorum inanmazsınız ya. Dersin ki Türkiye'de adam o işi yapıyor, oraya gelir mi? Yazıyor abi. Geleceğim diyor. Favelada yaşamak istiyorum diyor. Bunların hepsi mesajlar da benim Instagram'da duruyor. Tabii ki kim olduklarını söylemeyeceğim ama yazıyorlar yani. Özellikle de Brezilya'nın güzel elit semtleri falan demiyor insanlar. Favelayı soruyorlar. Favelada yaşamak istiyoruz diyorlar. Neden peki bunu diyorlar? Çünkü YouTube'da hep favelalar gösterildi bugüne kadar abi. Ne gördünüz başka? Brezilya'nın elit kesimlerini gördünüz mü? Ya plajlarda dansları, karnavalları ya da favelaları. Başka hiçbir şey görmedik. Ben de görmedim. Ben de YouTube izlerken başka hiçbir şey görmedim. Ben bunu ilk videolarımda söylemiştim. YouTube insanları yönlendiriyor. Bak YouTuber'lar demiyorum. YouTube insanları yönlendiriyor. Çünkü YouTuber'lar elindeki imkanlarıyla çekiyor. Buraya bir sürü YouTuber gelip geçti Metin abinin yanına. Ne çekecek ki bu adam faveladan başka? Burada. Öyle düşünün.
Brezilya güzel yer. Hiçbir zaman kötü demem. Sadece abi paran olacak. Kendini darda zorda bırakacak şekilde de gelmeyeceksin yani. Ben bunu çok çok iyi öğrendim. Allah'a şükür aç değiliz, açıkta değiliz. Metin abi sayesinde yine buradayım. Çok kısa bir süre buradayım ama gideceğim yani, ben kesinlikle gideceğim. Yani bir insan her zaman yük olamazsın. Bu bir. İkincisi de sonuçta bir hedefim var. Metin abi bana şimdi söylüyor zaten. Kal burada diyor. İstediğin kadar da kal diyor. Ben ona anlatıyorum derdimi. O da bana yollar gösteriyor. Bana yazıyorlar. Niye gittin oradan o zaman Türkiye'den oraya? Öyle yaptın, böyle yaptın. Kardeşim ben 8 aydır buradayım. Türkiye'den Amerika'ya gitmek 15 bin dolar. Buradan benim şu anda şeye gitmem, Amerika'ya gitmem 1500 dolar bulmama bakıyor. Bu bir ay önce 4000, 3000, 4000 dolar diyordum. Şimdi 1500'e kadar düştü. Niye? Metin abi dedi bana, sen dedi bul o kadar para, ben de sana destek çıkacağım. Git oraya, düzenli kur, oğlunu getir. Ondan sonra dedi bana ödersin. Hiç acelesi yok. Yani ben 8 ayda bu seviyeye kadar gelmişim. Yani çabalamışım. Belki bunda Metin abinin iyiliği çok çok fazla. Ama ben de bir çaba göstermişim yani. Buraya gelmişim abi. İstanbul'da amirlik yaparken, ustalık yaparken buraya gelip seyyar satıcılık yapıyorum. Her gün yağmur yağmasın diye havaya bakıyorsun. Ben halimden hiç pişman değilim. Geldiğime de hiç pişman değilim. Tek pişmanlığım keşke dedim yani biraz daha erteleyip daha iyi bir şekilde gelebilirdim. Tek pişmanlığım oydu. Ama şimdi diyorum ki iyi ki gelmişim. Arada bir 10 bin, 12 bin dolarlık bir farkı kapattım ben 8 ayda buraya gelerek. Hadi sen git Türkiye'den Amerika'ya 3 bin dolara, 4 bin dolara. Olacak olacak abi. Şu anda son bir hafta öncesinden çok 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 iyi durumdayım. O zamanlar uyku bile uyuyamıyordum. Şimdi çok iyiyim. Daha da iyi olacak, buna inanıyorum yani. Çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel mesajlar geliyor. Önceden kötü şeyler yazanlar oluyordu. Şimdi sağ olsunlar onlar da yazmıyorlar. İyiyiz ya böyle. Daha da güzel şeyler olacak ama yani. Bu videolar konusuna gelince de belki sıkıldınız biraz ama o da düzelecek. Yeni yerler göreceğiz, edeceğiz. Yavaş yavaş hepsini toparlayacağız.
Yine sormak istedikleriniz olursa, fikir vermek istedikleriniz olursa istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Ben her yazana cevap veriyorum. Instagram'dan da, YouTube'dan da, telefonumu isteyene kadar herkese mutlaka ki telefonumu da veriyorum, konuşuyorum da ediyorum da. Benim için hiç problem değil. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.